Son 2 3 4. Bum bum çık bu bum bu bum bum çık. Bum bum çık bu bum bu bum çık tıs, bum bum çık bu bum bu bum çık. Mürker oyunda, Mürker Mürker oyunda, Mürker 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 oyunda. Eğlenceli videolarla karşınızda. Bum bum çık bu bum bu bum çık. Bum çık bu bum bu bum çık. Mürker oyunda. Mürker oyunda. Bir de arkadan oyunda Mürker.
Oğlum sen kimle konuşuyorsun o kadar sesli?
Arkadaş da.
Ne konuşuyorsun öyle yavaş konuş. Dilinin ucundan ucundan.
Tamam.
Boğazından konuş.
Tamam. Arkadaşlar babaannem geldi, çok kızdı. Arkadaşlar kanalımda neler olacak? Dünyanın en büyük masası. Bum bum çık bu bum bu bum çık. Bum bum çık bu bum bu bum çık. Buca. Bum bum çık bu bum bu bum çık. Bum bum çık. Ve bize malları getiren uyuşturucu kaçakçısı Fortnite abi. Bum bum çık bu bum bu bum çık. Ben de Mürker oyunda. Bum bum çık bu bum bu bum çık. Tıs.